Şimdi Çankırı'ya bir köpek barınağına gidiyoruz. Oradan bir sokak köpeğiyle tanışacağız. Yetkililer ona bir isim koymamış ama biz fedakar demeye uygun gördük. Çünkü o sokak köpeği barınaktaki tüm yavruların süt annesi oldu. İşte fedakar, ekipler onu sokakta çaresiz bir başınayken buldu.
Yani ayrı bir kovaya atmıyor. Veterinere, çarşıya veterinere gitseniz veteriner
Bütün yavrularını kaybettiği için kendisi de hayata küsmüştü. Çankırı Belediyesi hayvan barınağına getirildiğinde ise yeniden hayata tutundu. Çünkü barınaktaki annesiz tüm yetimler onu anne bildi, peşine takıldı. Şimdi tam otuz beş yavruya süt annelik yapıyor ve fedakar ismini de her haliyle hak ediyor aslında.
Video yapıyor.
Ve bugün bu güzel görüntülerle veda edelim size istedik. Salı yoklamasına.